E, tamam bir nesil konuştu. E, iki nesil tabi'in döneminde yazılmaya başlandı. Bugüne gelinen nokta ne zaman şekillendi? İşte Kütüb-i Sitte dediğimiz, işte Riyazu Salihin var. Ne zaman şekillendi? Tamam bunlar hadistir, sahih hadistir. Şunlar biraz problemli olabilir belki dediğimiz nokta. Şu buna gelen, bugünkü gelinen nokta ne zaman tam ana hatlarıyla şekillendi?
Şimdi ikinci yüzyıl, birinci yüzyılı devirdiğimizden sonra, yani birinci yüzyılda işte evet birinci yüzyılda insanların birbirlerine Hazreti Peygamber'den duyduklarını sahabe kendi arasında, kaynak artık hayatta olmadığı için bu kez hatıraların paylaşımı dönemi.
Hicri birinci yüzyıl diyoruz. Hı hı. Evet.
Yani daha ilk tabilerin çocuk olduğu yaşları düşünün. Onların henüz hayattan bir şey öğrenmeyecekleri. Hazreti Peygamber gitmiş, geri kalan insanlar artık birbirleriyle konuşuyorlar, paylaşıyorlar ama bunlar çoğunlukla hatıralar. Yani şöyle oldu, böyle oldu. Yoksa herkes hayattayken Hazreti Peygamber'den dini, yaşayacağı dini öğrenmiş durumda.
Hı hı.
Tut ki yeni Müslümanlar oluyor, geliyor. Onlar da soruyorlar, onlar da öğreniyorlar, duyuyorlar ve aktarım dediğimiz bilgi dağılımı, yayılımı devam ediyor.
Hı hı.
Bir süre sonra sahabe neslinin gitgide azalması, tabi'in neslinin toplumda gitgide çoğalması üzerine bu kez Hazreti Peygamber'den gördüm, duydum diyenlerin sayısı iyice azalınca onlara yönelen bir e, yoğun talep baskısı oluşuyor.
Hı hı.
Bu tabi'in gençlerini ve sonrakileri onların peşini artık kovalayan. Benzeri bizde nerede yaşandı? Eskiden, yani bundan yirmi otuz yıl önce yakasında Çanakkale'ye katılmış olmanın e, madalyasını takanlar çoktu çarşıda, pazarda görürdünüz.
Evet. Evet.
Sonra birdenbire azalınca tabii bir nesil bunlar. Bunlar çok kıymete bindi, haberlere çıkarılmaya başlandı, röportajlara e, konu edilmeye başlandı değil mi?
Evet.
Bunlar da kendilerini şanslı hissettiler. Eski e, savaş arkadaşları bu kadar talihli değillerdi. Aynı şey yaşandı. Sahabe nesli azaldıkça onlara yönelen ilgi, merak arttı.
Hı hı.
Bunlardaki bilginin derlendiği, öyle söyleyelim yani Türkçesiyle, toplandığı, biriktirildiği bu yeni gelen nesiller.
Hı hı.
Ondan sonra zaman sonra e, bunların artık böyle yazı malzemesi olarak bir arada toplandığı, bir zaman sonra bunların tasnifi artık daha nitelikli çalışmalar. İşte falanca sahabeden gelen rivayetler bir grup, falanca sahabeden gelen rivayetler bir grup. Bunlar da tabii artık öğrencilere aktarılıyor. Her nesil bir şeyler yapıyor, mevcut malzemeyi üzerinde daha bir üst işlem gel, e, yapıyor.
Hı hı.
Ama aynı anda da sonraki nesle bu hayat içerisinde devam ediyor. Sonra Bablar şeklinde işte namazla alakalı olanlar, oruçla alakalı olanlar, Hicri ikinci, üçüncü yüzyıla doğru geliyoruz.
Hı hı.
Yani sizin bahsettiğiniz Buhari, diğer hadis kitaplarının yazıldığı, işte sünenler, yani uygulamayla alakalı Hazreti Peygamber'den bize e, dini hayatımızı ilgilendiren konulara dair başlıklar altında sunulan hadisler, sünenler dediğimiz.
Hı hı. Hı hı.
Neredeyse hadisin altın çağını yaşadığı, artık bu tür kitapların da ortaya çıktığı döneme kadar geldik. Bu böyle şekillendi ve gayet doğal bir akış bu bahsettiğimiz.
Evet.